Nihat Karaca, Arapgir Sugeçti köy nüfusuna kayıtlıyım. Kutani Peri Pacaları, işte burası çok muhteşem bir yer. Kutani Peri Pacalarına nasıl geleceğim? Kutani Peri Pacalarına Arapgir merkeze geleceğim. Arapgir merkezle Kutani Peri Pacalarının arası 30 kilometre. Arapgir merkezden direkt Sivas Divriği yoluna geldiğin zaman Sugeçti yoluna giriyorsun. Sugeçti yolundan devam ediyorsun. Sugeçti Yanıklar köyüne oradan Çeşme'den alt yoldan gelirsen Sugeçti kaya mezarlarına da geliyorsun Pataka yoldan. Pataka yolla Sugeçti Yanıklar köyün Pataka yolla Peri Pacaların arası 3-4 kilometre yürüyerek geliyorsun. Muhteşem bir yer. Yerli ve yabancı turistler burayı ziyaret ediyor. Çok sayıda insanlar buraya geliyor. Ben de rehberlik yapıyorum. Gönüllü olarak gelenlere. Gerçekten bizim Arapgir doğasıyla, tarihiyle, turistik yerleriyle, reyhanıyla muhteşem bir yer. Eşi benzeri bulunmayan bir yer ama gerçekten daha çok güzel yerlerimiz var. Tanıtan az insanımız var. Bir de buranın şeyle, Sugeçti Yanıklar Kaya Mezarlar var. Aynı Kapadokya benzeri muhteşem bir yer. Alt tarafı Suce'nin Taş Köprü, üst tarafı Yoncalı Barajı. Muhteşem yerler. Herkesi buraya bekliyorum. Yerli ve yabancı turistler bekliyoruz.
Su geçti mahallemiz orası. Arkut yolu üzerinde Yanıklar Mezrası'nın alt kesiminde peri bacalarının, Kutan peri bacalarının çok aktif bir şekilde Arapgir'de olduğunu, buranın Avanos olmadığını, efendim Nevşehir'de, Niğde'de gelen turistlerin gördüklerinden farklı olmadığını burada söylüyoruz. Burası eski Roma öncesi Neolitik dönem yerleşkeleridir. Neolitik dönem ne demek? Neolitik dönem 8.000 10.000 yıla kadar giden yaşam serüveninin dönemsel kalıntılarıdır. Roma'ya kadar da aktif Persler o bölgede hakim olmuştur. Bu söylediğim Kutan Peri Bacalarının bulunduğu yerde Perslerin önemli yerleşkeleri vardır. Ve o bölgede de çok sayıda tarihi eserimizin var olduğunu, kanyonla birlikte gelip Karanya Kaya Arası Kanyonu'ndan Fırat'a kadar karışan Kozluk Kanyonu'nda bu kanyonun üst kısmında kalan bölgelere Yoncalı'ya kadar böyle bölümünde çok sayıda yerleşkenin olduğunu biliyoruz. Biri de yine söylediğim Kutan Peri Bacaları bölgesidir. Oralar doğal sit alanı. Orada birinci derece sit alanları da var. Mesela Taşköprü bölgesi birinci derece sit alanıdır. Üstündeki Kayaşehir de birinci derece sit alanıdır. Koruma altında. Ama o bir taraflar derece doğal koruma alanları oralar. Doğal sit diyoruz onlara da.